Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gezi videosuna hoş geldiniz. Şimdi saat öğleden sonra dört buçuk, yani gezi için biraz geç kalınmış bir saat. Ama Marburg'a gidiyoruz. Marburg Gießen'a on beş yirmi dakika ve yani gündüz de gece de çok güzel. Ne kadar uzunlukta bir gezi videosu olur bilmiyorum. Aslında biraz vlog tarzında olacak. Belki daha uzun bir Marburg videosu daha sonradan çekerim. Ama yine de sizinle birazcık da olsa Marburg'u paylaşmak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar bu Lahn Nehri. Aynı zamanda bu nehir Gießen'dan da geçiyor. Şurada gördüğünüz kumlarda da normalde şezlong vesaire olabiliyor. Oturuyorsunuz çünkü şurada bir dondurmacı var. Oranın da dondurması çok güzel bu arada. Burası direkt e, Bahnhof'tan çıktığınız zaman hemen karşıda yer alıyor. Bu şekilde arkadaşlar.
Und äh, der heißt halt, also übersetzt heißt der hier. Ja, ja, ja.
Arkadaşlar Marburg gerçekten çok güzel bir şehir ve buraya kaç kere geldim bilmiyorum. Zaten Gießen'a çok yakın ve Heidelberg videomu izlediniz mi bilmiyorum. Heidelberg e, Almanya'nın en romantik şehri olarak geçiyordu. Ama Marburg da Heidelberg'in kardeşi olarak geçiyor. Yani kardeşi gibi. Çünkü daha küçük bir yer ama çok benziyor. Çünkü burada savaş zamanında yıkılmayan nadir şehirlerden bir tanesi. O yüzden de o eski dokusunu korumuş, eski şehir kısmı çok güzel korunmuş. Zaten göstereceğim size, gerçekten harika bir yer. Buraya bayılıyorum. Ve burası da Gießen gibi çok fazla öğrencinin olduğu, çünkü buradaki üniversite de meşhur. Çok fazla öğrencinin olduğu bir yer. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kışın yılbaşı pazarının bir kısmı buraya kuruluyor. Burada çok güzel patates vesaire bir şeyler yiyebilirsiniz. Güzel oluyor burası.
Ya daha eski şehire girdiğimiz gibi ki tam da sayılmaz. Manzarayı görüyorsunuz. <laughs> Manzara derken kadından bahsetmiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Ee, evlerden bahsediyorum. Kafeler falan da çok güzel bu arada. Ama Marburg'la ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Gießen görece düz bir yer. Ama arkadaşlar Marburg hep yokuş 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 yani çok dağlık. Gerçi Türkiye'deki dağları gördükten sonra buraya dağ demek birazcık şey oluyor. Ama yine de Gießen çok düz bir yer. Hatta Almanya'nın geneli bence düz. Özellikle bizim eyalet, Hessen eyaleti. Burası hep yokuş. O yüzden bugünkü videomda ekstradan nefes nefese kalabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Burada da keçi, kurt, ayı karışık. Ortadaki kurt sanırım. Grimm kardeşler sanırım Marburg'dan mıydı yoksa Marburg'da mı okumuşlardı bilmiyorum ama bu Grimm kardeşler yani şu meşhur masalların yazarı buradan arkadaşlar ve buradaki bu e, kurt zaten kurtmuş, ayı değilmiş ve yedi küçük keçi herhalde. <laughs> E, onların hikayesinden uyarlanarak yani bu Marburg'da hep böyle zaten şeyler var arkadaşlar, heykeller var. Mesela birazdan göreceksiniz, ilerlediğimizde de kurbağa oturuyor elinde kitapla. Bu da işte Kurbağa Prens e, hikayesinden e, uyarlama arkadaşlar. Onun dışında e, kale var burada, orayı da göstereceğim. Zaten o kalenin girişinde de kırmızı bir e, ayakkabı var. O da yine bir hikayeyle bağlantılı. İşte yani gerçekten şehrin her yerine bununla ilgili küçük heykeller koymuşlar. Hepsinde tabii ki bir hikayesi var. Bu hikayeler çünkü buradan çıkma. E, o yüzden e, bunları görmek de keyifli oluyor bu arada. Burayı ilginç kılan noktalardan bir tanesi de bu. Bu mimariyi neden korumamışlar diğer yerlerde ve nasıl şu anda bu kadar çirkin binalar inşa ediliyor bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, size bahsettiğim diğer bir heykel arkadaşlar.
Arkadaşlar burada böyle bir teras var. Şuradan şey yapalım. Böyle. Ama tabii yukarıda e, Marburg'un en e, yüksek noktasında Marburg Kalesi. Oradan tabii ki çok daha güzel görünüyor manzara. Bu şekilde. Aslında buraya akşam üzeri gelmemiz daha iyi oldu belki de, çünkü çok daha güzel görünüyor. Burada bir yerde babama <laughs> şapka falan almıştık arkadaşlar. Ee, Nisan ayında gelmişlerdi iki sene önce ve e, burası gerçekten çok soğuktu. Yani genel olarak Gießen, e, Almanya çok soğuktu. Ve tabii ki Türkiye'den geldikleri için çok şey düşünmemişti annemle babam. Yine annem hazırlıklıydı. E, kalın mont bir şeyler almıştı ama <laughs> babam hiç öyle düşünmemişti. Ve buranın soğuğunu görünce ona güzel mont, şapka, artık bir kışlık şey yaptık yani, buradan takım dizdik. <laughs> Ama iyi de oldu yani, buranın malları da güzel, kaliteli. Buranın soğuğu hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Ama şu anda hava çok güzel. Yani şu anda on sekiz on dokuz derece, üzerimde ince bir mont var. Yani bir ceket var. Keşke onu da giymeseydim diyorum. Ama akşam soğuk olabilir. Size bu hava ile ilgili bilgileri verdikten sonra yolumuzu buranın belediye binasına çevireceğiz. Şimdi bu yoldan çıktığımızda buranın belediye binasıyla Rathaus'la karşılaşacağız arkadaşlar. Ve e, şehrin meydanı da orası diyebiliriz. Bu arada bu dükkanda çok güzel şeyler var arkadaşlar. Şapka ve atkıyı da buradan almıştık. Gerçekten çok güzel bir şehir ya. Her yeri tarih.
İstersen oradan yürüyelim, çek orayı.
Yok yok, oraya gitmemize gerek yok. Buradan devam edebiliriz. Şimdi yol ayrımından buraya dönüyoruz. Arkadaşlar şurası belediye binası, şu tarihi bina ve burası da meydan diyebiliriz. Yılbaşı pazarı da yani bir kısmı, hatta ana kısmı buraya kuruluyor arkadaşlar.
Adamlar giremiyor.
Bakın arkadaşlar, zaten şurada Schloss yazıyor. Yani kalenin gittiği yolu gösteriyor. Ee, biz de bir yemek molasının ardından kalenin yolunu tutacağız. Arkadaşlar bu arada Marburg'a gelirseniz mutlaka burada pizza yiyin. Yani iz, şey İtalya'da yemiş kadar olursunuz. Gerçekten aşırı güzel buranın pizzaları. Arkadaşlar pizzacının manzarası da bu şekilde yani. Şimdi diğer tarafı göstereceğim size. Burası da masadan görünen diğer taraf. Gerçekten hem lezzetli hem yeri çok güzel. Fiyatları da bence gayet iyi. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum burayı. Şimdi bu güzel yoldan kaleye çıkıyoruz arkadaşlar. Size yine enteresan bir bilgi vereyim. Buradaki üniversite e, Almanya'nın ilk Protestan üniversitesiymiş arkadaşlar. Hemen e, kalenin alt tarafında kalıyor arkadaşlar. Burada yine bir kilise var. E, bu kilise de yine Orta Çağ'dan kalma bir kilise. Bu arada kilisenin bahçesinde, yani aşağıda, şu an oraya gitmeyeceğiz ama şu aşağı kısımda yine çok güzel panoramik bir manzara var. Ve aynı zamanda yine size bahsettiğim bu hikayelerle alakalı e, küçük heykel tarzı şeyler var arkadaşlar. Kalede birazcık görünüyor bu arada. Biz de şu anda bu merdivenleri takip edeceğiz. Çünkü bu merdivenler kaleye gidiyor. Yani buradaki aslında yokuşları e, takip ederek kaleye ulaşabilirsiniz. Çünkü Marburg Kalesi e, az önce de dediğim gibi Marburg'un en tepe noktasında bulunuyor arkadaşlar.
Ne yazıyorlardı.
Hmm.
Aynen.
Ne hikayesi?
İşte şey bu yukarıdaki şeylerin hikayelerini falan yazıyorlardı.
Aa,
Tam böyle çıkarken şuralarda görünüyordu.
ben hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar evet. Ya nefes nefeseyim. Gerçekten bu kondisyon işini çözmemiz lazım ama bence buraya kim gelse nefes nefese kalır. Aa Nazlı bak hikaye yazıyor burada.
Doğru hatırlamışım.
Bakın Brüder Grimm, yani söyleyemedim. <laughs> Nefes alamadığım için söyleyemedim. Grimm kardeşler yazıyor altında. Şurada da zaten ayakkabıyı görüyorsunuz arkadaşlar.
Gel gel şimdi.
Şu aşağısında hemen şeyde.
Evet, kalenin girişi arkadaşlar. Ya burada yaşamak ister miydim, istemez miydim bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar bu arada şu bina şu anda öğrenci yurdu olarak kullanılıyor ve kaleye geldik. Bu arada benim gibi <laughs> nefes nefese kalmak istemiyorsanız burada on numaralı otobüs de buraya geliyor arkadaşlar. Otobüste binerek buraya gelebilirsiniz. Bakın bu da minyatürü. Bu şekilde arkadaşlar. Burası ilk olarak tabii ki savunma amacıyla inşa edilmiş. Ardından e, Almancası Landgraf, yani bu çevredeki en büyük kontun yaşadığı yer olarak, ne konuşuyorlar bilmiyorum yani. <laughs> Neyse. Evet, savunma amaçlı inşa edilmiş. Sonra burası arkadaşlar bölgedeki en büyük e, Almanya kontu şatoları alt anlamına, yani şato olmuş diyeyim, kontların olduğu. Ay, konuşamadım ya.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani burası arkadaşlar genişletilmiş on üçüncü yüzyılda ve e, bu amaçla da kullanılmaya başlamış. Gerçekten güzel. Ben içini hiç görmedim. Buraya çok geldim. Ama hep bir tadilat vardı. Şu anda içerisi açık mı bilmiyorum ama bu saatte zaten kapalıdır. Şu an saat e, akşam yedi falan. Ama tabii ki normal şartlarda buranın içinde bir müze olduğunu ve gezilebildiğini biliyorum. E, yani tabii bu civardaki kalelerin e, ya da işte sarayların hemen hemen hepsi benzer oluyor. Çok fazla ekstra özelliği bir yer özelliği olan bir yer olup olmadığına emin değilim arkadaşlar. Ama tabii ki buraya kadar gelirseniz e, girip bakabilirsiniz içine de. Şimdi bu arkadaki manzarayı göstereceğim size. Bütün Marburg'u görüyorsunuz buradan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Burası Marburg. Ya çok güzel ya. Yani tamam diyorum hani hepsi birbirine benziyor ama her seferinde de içim gidiyor arkadaşlar.
Şimdi şu aşağıdan gideceğiz. Çünkü burası bu kadar. elli metre gel sonra yol bitti. Köprü yok. Buradan arka bahçeye çıkacağız. Şimdi diğer tarafı göstereceğim size. Marburg'un diğer tarafını arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası da arka taraftan manzarası Marburg'un. Ve şu aşağıda görmüş olduğunuz kilisenin videonun başlarında yanından geçmiştik. E, tren istasyonu da o tarafta arkada kalıyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Oradan yürüyerek böyle gittik ve parmağımı takip edin çıkarak buraya geldik. Ve Marburg'a ne zaman geldiysem hep bu kaleyi ziyaret ettik. İlla bir buraya çıktık arkadaşlar. Ee, yani bizim için artık bir ritüel gibi bir şey oldu. Marburg'a gelince e, nefes nefese kalmak istiyoruz. <laughs> Yani buraya çıkıyoruz. Ee, burada soluklanıyoruz. Güzel esiyor bir de burası. Hele yazın çok güzel oluyor. Ondan sonra da geri dönüyoruz. Ya ne zaman bir kaleye gelsem hep kalede yaşama hevesim ortaya çıkıyor tekrardan. E, çok isterdim bir tane kalem olsun. E, kalenin prensesi falan filan, hayaller, hayatlar yani hayaller böyle. Hayatlar iki odalı kırk beş metrekare ev ama e, olsun. Sonuçta tahtı yapan insandır arkadaşlar. Üzerinde oturan kişidir. E, bu da çok önemli. <laughs> E, ama yani sizinle hayallerimi paylaştım. Belli mi olur belki bir gün size e, vlog çekerim. E, kale turu yapıyoruz arkadaşlar. Evimi gösteriyorum size falan diye. İnşallah bir gün. Evet, böyle. Aydınlatmalarla birlikte de bence akşam e, manzarası güzel oldu arkadaşlar. Buraya bu saatte gelince de gayet güzelmiş yani. Arkadaşlar bakın, bu da ayna ayna söyle bana. Umarım bütün bu hikayeleri Grimm kardeşler yazmıştır ve uydurmuyorumdur şu anda ama bu da o ayna hikayesindeki ayna. Bakalım söyle benden güzeli var mı bu dünyada? Yokmuş. Çıkmadı. Bu çarşıda böyle arkadaşlar akşam. Ee, gerçekten çok güzel. Gündüz, akşam fark etmiyor. Her zaman güzel.
Geburtstag.
Hı.
Evet arkadaşlar, Marburg turumuzun sonuna geldik. Böyle bir akşam turu oldu. Bence çok iyi oldu, çok da güzel oldu. Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır ve umarım yolunuz Marburg'a düşer. Çünkü burası benim e, en sevdiğim şehirlerden bir tanesi Almanya'da. Ve kesinlikle çok fazla görülecek yeri var. Muhteşem manzaraları var. Ee, tekrardan umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu video böyle sallana sallana oldu birazcık. Çünkü yerler o kadar böyle taş ve zor ki yürümesi. Gerçekten zor yani. Çıkmak daha kolay. Yani nefes nefese kalıyoruz ama en azından çıkabiliyoruz. İnmesi birazcık zor. Gelirseniz düz ayakkabı giyin. Gerçi videoyu da kapatamadım ama gerçi burada bir kere geldiğimde bayağı şu kadar topuklu ayakkabılarla inen, yüzüme şey kamera geliyor, inen bir kadın görmüştüm. Dedim helal olsun abla, yani ben düz yolda yürüyemiyorum. Bu yolları nasıl yürüdün? Ee, her neyse, bu da böyle bir hikayeydi. Bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. Çok konuştum çünkü bugün çok kahve içtim. Yerimde duramıyorum. Kendinize tekrardan iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.